Merhaba, Operatör Doktor Çağrı Tiryaki. Yalova Özel Atakent Hastanesi Genel Cerrahi Kliniğinde çalışmaktayım. Bugün sizlere hemoroidal hastalıkla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Hemoroidal hastalık, rektum ve anüsün son kısmı olan anal kanaldaki hemoroidal damarların genişlemesiyle meydana gelen bir hastalıktır. Toplumun büyük bir kısmını etkilemektedir. elli yaşın üzerindeki hastaların neredeyse yüzde ellisi hemoroidal hastalıktan muzdariptir. İnsanların yüzde sekseni hayatlarında en az bir kere olsun hemoroidal hastalıkla karşılaşmışlardır. Hemoroidal hastalıkta hastalarda genellikle makat bölgesinde ağrı, şişlik ve kanama meydana gelebilir. Bu bulgulardan herhangi biri sizde mevcutsa bir genel cerrahi doktoruna danışmanız yerinde olacaktır. Hemoroidal hastalığın tedavisinde farklı seçenekler olmakla beraber en son teknolojik tedavi lazer ile ablasyon yöntemidir. Lazer ablasyon yöntemi diğer cerrahilere göre oldukça avantajlıdır. Lazer ablasyon yöntemi aslında bir yakma işlemidir, bir koagülasyon işlemidir. Lazer ile ablasyon yönteminde kesi ve dikiş bulunmamaktadır. Hastalarımızı ameliyat gününün gecesinde taburcu edebilmekteyiz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.